Aslında bu işlere hiç gerek yok abi. En güzeli senin yöntem. Al sorgu odasına ver odunu.
Herkese yemez o. Hem alacaksın bunu. 10 dakika sonra elini kolunu sallaya sallaya çıkıp gidecek. Bir hafta öğrenemeyeceksin.
O da doğru. Abi.
Ne?
İyisin değil mi sen? Gittin geldin dumanın üstünde Hüsnü abinin durumu, bu Ali mevzusu. Soramadık, iyi misin abi?
Biz hep iyiyiz ya. Kötü olan onlar.
Eyvallah.
Hakan öne geç.
Anlaşıldı.
Bu ülkede araba kullanmaktan nefret ediyorum.
Hakan dikkat çekme ya. Yavaş lan dana gibi yavaş.
İstanbul burası abi. Bizim normalimiz bu.
Işıklara yaklaşıyoruz. Neredesiniz Melih?
İyi. Son anda yetiştik.
Geldik. Soldan kapatıyorum şimdi.
Abi çiçeklerim var, vereyim mi bir tane?
Plan işliyor baba. Birinci kısım tamam.
En mühimi bundan sonrası. Herkes dikkatli. Bu adamdan işe yarar bir şey almamız lazım. Tamam mı? Dikkatli olun.
Abi alasın be Gül be abi.
İstemiyorum.
Abi yakışıklı adamsın. Vardır manitan be. Alasın da sevindiresin kızcağızı ha.
İstemiyorum. Başkalarına sat.
Hadi be abi sana kıyak yaptım. 50 lira ver yeter.
Git başımdan, istemiyorum.
Kırma beni be abi.
Uzak dur be kadın.
Ne bağırıyorsun be ya, ekmek parasıdır.
Hey! Hey dur! Hey! Hırsız!
Çiçeklerim Çiçeklerime gelesin.
Hırsız çantamı çaldı! Hırsız! Çantamı çaldı! Hırsız yakalayın!
Bas Melih, uzuyoruz.
Hadi kardeşim ya. Hadi ama ya. İndireceksiniz arabadan beni şimdi.
Çantamı çaldı, kahretsin!
Ufuk, aldı mı lan?
Ben de komiserim.
Ha, iyi. Aferin aslanım, aferin.
Sağ olun komiserim.
Merve sen hemen incelemeye başla.
Tamam komiserim.
Menekşe.
Buyurun komiserim.
Sağ olasın Menekşe. Çok işimize yaradın.
Ne zaman ihtiyacınız olursa komiserim.
Sağ ol. Bir sıkıntın, bir sorunun olursa da ara bizi, tamam mı?
Ararım bak komiserim.
Ara ara, tabii ki ara, tamam. Harika'ya da selamımızı söyle.
Baş üstüne komiserim.
Tamam, sağ ol.